Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Ferit Kazım'ı kurtardı mı? Ferit'le Nebra evlenecek mi? Peri'nin çocuğu düşecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Hayır, Ferit Kazım'ı kurtarmadı. Ferit ve Nevra evlenmeyecek. Peri'nin çocuğu düşecek ve yalıdan kovulacak. Bu tarzda videolar gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.